Var. Beş tane üniversitemiz var ayrı ayrı.
Hı hı, hı hı.
İnsanlara tohumlar dağıtıldı. İnsanlar tarım yapıyorlar. Kendi geçimlerini sağlıyorlar. Suriye sınırında hakeza görüyoruz. Artık o bölgelerde yardım çalışmasını azaltıyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde oluyor. Şu an Afganistan'da da benzer şeyler yapılıyor. Türkiye'den yüz ton tohum gönderdik biz orada. üç yıl boyunca o ekilen tohumlar geri alınacak. Tekrar ekilecek, tekrar alınacak.
Çok güzel.
Orada Afganistan'ın üç yıl içinde hiçbir zaman tohuma ihtiyacı kalmayacak. Bunların dönüşlerini bölgelerde hep görüyoruz. Zaten bir dahaki yıl gittiğinizde Türkiye'deki yaptığımız çalışmada da bunu görmüştük. İnsanlar geçimlerini sağlamaya başlıyorlar. Hayata tutunuyorlar. İhtiyaç sahibi listesinden düşüyorlar. Ve dediğimiz gibi rahatlıyorlar. Diğer ailelere yöneliyoruz biz de.
Tüm bunlar temel ihtiyaçlar e, karşılanınca artık eğitime, artık çocukların okuluna, ya ben çocukları çok önemsiyorum.
Tabii.
Hepimiz anne babayız çünkü. Belki de benim ilk aklıma gelen biraz anne hassasiyeti olabilir.
Tabii.
Belki ilk çocuk oluyor. Onlar da eğitimlerine de devam edebilme noktasında da daha iyi şartlarda eğitim de almak almaları gerekiyor.
Tabii ki. Kesinlikle.
Çünkü başka ülkeye bile gitseniz eğitimli olarak gittiğinizde farklı oluyor. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. Şu an Afganistan bir savaştan çıktı.
Evet.
En çok yoğunlaştığımız alanlardan biri. Afganistan savaştan çıktı. Oradaki insanların çoğu açlık sınırında. Ciddi bir sefalet yaşanıyor. Temelde ilk başta gıda dağıtımı, bunlar yapılıyor zaten. Battaniye, kış ihtiyaçlarını karşılayacak.
Hı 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 hı.
Ama bizim arkadaşlarımız orada şu an kümes hayvanı dağıtıyorlar. Keçi dağıtıyorlar, koyun dağıtıyorlar, sağmal inek dağıtıyorlar, bakkal dükkanı açıyorlar. Onlar yapıldığında zaten Afganistan'daki temel sıkıntılar çözülmüş olacak.
Çözülmüş.
Arkası, arka arkasına projeler yapıyoruz.
Bir taraftan da fotoğraflar geçiyor ekranda. E, tabii farklı ülkeler karışık geçiyor. Buradan anlatacağınız var mı üzerine belki de konuşacak?
Şu an geçen kamışlı evler, kerpiç evler Nijer'deki görüntüler bizim e, proje. Orası kırk derecenin üzerinde, çok sıcak bir yer.
Çok sıcak.
E, çoğu noktası da çöl. Bu arkadaşlarınki Mali. Mali'de de aynı dikiş ve keçi üzerine projeler yaptılar.
Hı hı.
E, buraların çoğunda aynı durumlar var.
Balıkçılık yine sanırım orada.
Nijer'de aynen. Bu görüntüler Bosna'da civciv dağıtımlarıyla ilgili. E, kadınlarımız yaptı Bosna'da bu projeleri. Bunlar e, eşek arabası, Sudan'da su taşıma araçları, uzak mesafeden su taşıyıp bununla geçimlerini sağlayacak, e, su parası kazanacak.
Hı hı.
Yani Lübnan'da mesela dağıtılan tuktuklar düzenli iş yapıldığı zaman orada nitelikli bir maaş elde ediliyor mesela. Taksi tuktuk veya e, taşıyıcı tuktuk dediğimiz şeyler gelir taşıyor gördüğünüz gibi bu şekilde.
Hı hı. Bir gelir. Sağlık ve eğitim belki de en öncelik ama önce insanın karnının da doyması gerekiyor.
Evet. Tabii.
Temel ihtiyaçlar o kadar önemli ki siz de her noktadasınız. Allah razı olsun sizden.
Evet. İftarlarımız elli T L yine.
Hem halka yönelik iftarlar yapılacak Yemen gibi, Afganistan gibi yoksul ülkelerin hepsinde, hem de yetimhanelerimizde.
Hı hı.
Geçen yıl bu çok oldu mesela. Korona döneminde insanlarımız düğün yapamadılar. Düğün yemeği parasını verip orada yetimhanelerde bir akşam yemeğini, tabii çok güzel, kırk tane yetimhanemiz var.
Ah ne kadar güzel değil mi? Çok güzel.
Farklı farklı noktalarda. Oralarda iftarlar yapılacak.
Hı hı.
Hakeza Gazze'de, Yemen'de, yoksul bölgelerin hepsinde bunlar yapılacak. E bir yandan bayramlık çalışmaları yapılacak. Kendi çocuğumuza bayramlık alırken yüz bin tane yetime dünyada bayramlık dağıtacağız.
Evet, bayramlıklar değil mi?
O çocukları da sevindirmek gerek. Bir yandan biz orada da aynı ailelere keçi verdik. Çocuklar keçilere çok sevindiler dikişe. Ama bir yandan yanlarında şeker, bayramlık, kıyafet hepsini dağıttık. Ekiplerimiz bunların hepsini yapacak. elli yedi ülkeye yola çıkacağız.
Hı hı.
Ve Ramazan ayında iki buçuk milyon kişiye ulaşmayı hedefliyoruz vakıf olarak. Konya'da da ilçelerimizde, köylerde, en uzak köylerde, en mağdur durumda olan insanlara gıda kartları, gıda kolileri, fitreler, zekatlar hesaplarına yatırılacak şekilde bunlar dağıtılacak.
İftar sofrasında olamayacaksınız ama o çocukların yanında sizin e, kumanyalarınızla birlikte aslında onların iftarında olmuş olacaksınız. Bu çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden e, buradaki çocuklarımızı, buradaki yetim annelerimizi de ihmal etmeden buradaki çalışmayı da yapacağız.
Evet.
Türkiye'de de yapacağız aynı çalışmaları.
Hı hı.
Ama dediğimiz elli yedi ülkenin hepsinde kumanya dağıtımları, fitre zekat dağıtımları, fidye dağıtımları, iftar projeleri, yetim bayramlık projeleri, yanında kalkındırma projeleri bir taraftan yaşıyoruz. Ramazan ayı bu anlamda güzel bir ay.
Hı hı.
Hasat ayı, bereket ayı.
Evet.
E, verdikçe çoğalır. Hani eskiden alimlerimiz söylermiş ya, ben verdim Allah verdi, ben verdim Allah verdi, Allah'la yarışılır mı diye. Vermek lazım. Özellikle ülkemizin bu dar dönemden geçtiği dönemde yatırım kardeşe yatırımdır.
Kardeşe yatırımdır.
Yarın Allah'ın izniyle e, ahirete gittiğimizde karşımıza çıkacak yatırım başlıkları bunlar olacak.
Hı hı.
Buradaki her şeyimiz kalacak. Belki bir üst model arabaya binmesek veya bir üst model kıyafet almasak, şu ihtiyaç dediğimiz şeyleri değerlendirsek belki e, ihtiyacımız olmadığı da ortaya çıkacak.
Kalacak.
Ama orada o insana dokunun. O yüzden Ramazan ayında Konya'daki zekatlara talibiz. yirmi dört noktada standlarımız olacak. Şehrin her noktasında.
Hı hı.
Biz bu bir cihat. Bu bir cihat. Kimisi kalemiyle bu cihadı yapıyor.
Ya.
Kimisi bölgede çalışarak, kimi sırtında çuvalını taşıyarak, kimi parasıyla, kimi zamanını bu işlere fedakarlık yaparak yapıyor. İ H otuz yıllık bir tecrübesi olduğu için dediğimiz gibi yaptığımız çalışmaları kalıcı yapmaya çalışıyoruz. on bir bin tane su kuyusu yaptık bugüne kadar.
elli yedi ülkede dört yüz kumanya dediniz, elli T L iftar dediniz.
Aynen.
Yanlışım varsa lütfen düzeltin. Yetimhanelerde yapılacak bu iftarlar çok önemli. Ramazan ayı verdikçe çoğalır dedik ve e, sadece e, Dışarı ülkeleri değil, kendi Türk yetimlerimiz için özellikle Konya özelinde de otuz bir ilçemizde ulaşılabilecek her noktada İ H H bir köprü oluyor ve biz de aslında bu köprüden, bu güzel, belki de cennetin köprüsü olacak değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Oradan yürümek için e, düşünceli olmalıyız ve e, ulaşabilirsiniz. Ramazan bizim de bir temizlenme, arınma ayımız olsun. Oradaki insanlar için de birer umut olsun. Özellikle çocuklar için bir yetimhanede yapılabilecek en güzel iftar sofrasında bedenen olmasanız da sizin gönderdiklerinizle onların e, karnının doyması çok önemli ve değerli.
Kesinlikle. Evet, aynen öyle.
İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Larınıza talibiz. Zekatlarınızla insanlarımıza dokunalım. Birçok ihtiyaç sahibi ülke var. Bu kardeşleri ayağa kaldırmamız lazım. Dünyada zulüm bir taraftan yayılıyor ama iyilik de yayılıyor. Hiç tahmin edilemeyen bölgelerde Müslüman nüfuslar artıyor. Nepal tamamen Budist'ti. Şimdi orada Müslümanlık tohumları filizlenmeye başladı.
Elhamdülillah.
O yüzden Müslüman umutlu olmak zorunda. Biz çalışacağız. Bu rahmetin, bu karın, bu yağmurun hepsi Allah'ın takdiri. O yüzden kim ne planlarsa planlasın, Allah'ın da bir planı var. O yüzden biz Afrika'da, Yemen'de, her yerde olacağız. Sizden de desteklerinizi bekliyoruz. Bu projeleri büyüteceğiz.
Biz de sizin sesiniz olma köprüsü oluyoruz. Umarım bugün çokça belki yetim annesi babası da olmuş olabilirsiniz. Mutlaka internet sitesini ziyaret edin efendim. yüz elli lira değil mi? Son yüz elli liraydı.
Evet, yüz elli.
yüz elli lirayla e, hiçbir kimse zengin olmaz ama bir çocuk okuyor, bir çocuk eğitim alıyor, bir çocuğun karnı doyuyor. Bu çok önemli. İki çocuğunuz varsa üçüncü de o olsun. Bir kızınız varsa bir kızınız da o olsun. En iyi yatırım kardeşi olan yatırımdır. Duyarlı olalım. Kalbimizi tartalım. Yapacağımız iyiliğin aslında oradaki gülümsettiğimiz çocuk olmadığını, sadece bize de faydası olacağını bilelim. Mutlu akşamlar.